Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Hitman Absolution'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Oyuna başlamadan önce yapmak istediğim bir şey var. Seçenekler, ipuçları, içgüdü. Alt yazılar buradaymış. Neden ipuçları içgüdü de bilmiyorum ama içgüdü belki olabilir ama kamerada olabilir, seste olabilir, görüntüde olabilir, grafiklere bile koyabilirsin ama niye buraya koydum bilmiyorum. Ah, ah oyun ah. Neyse. Ee, bu arada bir şey fark ettim.
Diana.
Hitman players have often challenged each other to see who truly is the best assassin.
Kontratlar, kontratlar da var. Sadece iş.
Who can kill the target the fastest, create them inside Absolution.
Ha. Hem bir iki kişi multiplayer oynanacak gibi bir şey mi bu?
In contracts, you can hone your skill.
Co-op ya da.
Diana.
Hitman players have often challenged.
Bilmiyorum ama serverlerine bağlanamıyorum. Sanırım <laughs> artık oynayamam. Ee, Çin mahallesine giriş yapacaktık. Çin mahallesine hoş geldiniz. Teknik yükseltme mevcut. Teknik yükseltme ne oluyor? Ha. Zorluk arttırma. Tamam, zorluğu şey yapabilirim. Zorda oynayabilirim. Yavaş yavaş zorluğu arttırabilirim de bir saniye. İçgüdü kullanıldığında biter ve yenilenemez. İçgüdü kendini yenilemez. Bu önemli bir şey. Ben içgüdüyü sevdim. Oyunu biraz daha zevkli hale getiriyor. Aynı zamanda kolaylaştırıyor da. Kendimi fazla zormak, zorlamak istemiyorum. Normalde oynayacağım. Şimdi altyazılar var artık değil mi? Kendim çevirmeme gerek kalmadı.
You need to get off the streets. The agency knows my secure locations, and they will be searching for us.
Ha.
This is the safest place I know.
Can I come with you?
You need to hide till I know what's going on.
Kilise mi?
Oh, it was you who called.
Yes.
Oh, you must be Victoria. Come on in, child.
Kilise.
Thank you for your help. This girl is important. Take this.
We will take good care of her, my son.
Diana said you need that necklace. Don't lose it.
Will you come back?
I'll be watching.
Eğer şanslıysan bir daha hiç onu görmeyeceksin. Ve sana kötü bir şey olmayacak. <laughs> En kötü durum bir daha onu görmeyeceksin ve sana kötü şeyler olacak. Hadi bakalım. Önceki bölüm e, biraz şeydi. Oyun işte şunları yapacaksın, tutorial'dasın şu an. Şunu yapabilirsin falan dediğinden dolayı kendim istediğim gibi gidemedim.
Giydiğimiz kıyafetler sanki bulunduğumuz sokağa göre biraz şüpheli gibi.
Birdie, we need to meet.
Your actions precede you, my man. Yeah, <laughs> I gotta say, I admire a man with the courage to shit where he eats. I'm guessing you're in need of some information, and I just might be willing to play ball. But first, I got a favor to ask. You listening?
Kendi götünü mü kurtaracaksın yoksa işini mi yaptıracaksın?
Sweet. Well, see, there's this local upstart calling himself the King of Chinatown. Not exactly the understated type. And I would really like him to hand in his resignation, if you catch my drift.
Hmm. Kendi işini düşünüyor pekala. Belki bizim gibi bir e, şeydendir, ajanstandır, kurumdandır diye düşündüm de yok değilmiş. Kendi işinin adamı. Çin Mahallesi'nin kralı.
Now, this king, he resides at the pagoda in the center of town, where a unit of dirty cops guard his every move. And he rarely leaves the crowd except to meet up with his dealer in a pad overlooking the square.
Silah satıcısı.
Yeah, he's also got a swanky European ride parked in a nearby alley. And that's all I got, Holmes. So, call me back when you're done. Got it?
Avrupa marka araba. Arabaya bomba koy. Ne alırım bir şey. <laughs>
Fresh produce, I even fresh.
Burada bir şey var. Ne? Aşağıda mı? Pekala bir bakalım. Merhaba. Merhaba merhaba. Keratini. Keratini. Hmm. Uyuşturucu var orada. Pekala.
Fish products here. Okay, you wanted the salmon? Did you want it cooked or, or tartar?
O dur dur dur. Dur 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 dur. Dur dur dur.
You got salmon, tuna, raw.
Hayır. Fark edildim.
And you want some what? Spanish mackerel? Eel? Fish products here. Grilled to perfection. You want it, you got it.
Tüh.
Fark etmiyordum, bakmadıydım. Space iptal et. Ha, benim canlı kalkan ortadan kaldır. Aa, yanlış silah. Yanlış silah. Kılık değiştir. Aa, buraya. Tamam. Şuraya eğer belki hızlıca atabilirsem. At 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 at. Çabuk çabuk çabuk. Kimse görmeden. Kimse görmüyor. Kimse görmedi. Kimse görmedi.
Hey.
Oo. Aa, yemeği keşke zehirleseydim.
Let's move along, sir. Police business. You want a drink? Beverage? Okay, that's five ninety-nine.
Gizlen.
Um, do you have any drink? You got salmon, tuna, raw, cooked. Order right up.
Uh, Ramon there.
Stuff is delicious.
Hadi be.
Sir, pay attention. Here's your change. All right?
Hey, Ramon.
Uh, hey, handsome.
O yemeği zehirleyebilir miyim?
You want a drink? Beverage? Okay, that's five ninety-nine. Hey.
Tamam, oradan ayrıldı.
Hello.
Şimdi nereye? Yok bir şey, yok bir şey. Hadi yemeğe. Peki, şurada dur. Yiyor.
Dispatch, I need an ambulance. We got a possible situation.
Tamam, şimdi çıkacak mıyız?
Hey, honey.
Evet.
Lennox, come on, come on.
Benim bugünkü işim bitti ya. Size kolay gele. Güzeldi, basitti. Tam tahmin ettiğim gibi oldu.
Spare some change for an old fool. Ah, God, there's coffee in there, you fucker!
<laughs>
So what brings your mean ass to my home?
I need information.
Dilencilerin kralı mı bu? Kim?
Well, that's my business. Information. You need information? I find information.
At a price, of course.
You're damn right at a price. Of course.
Girl named Victoria. The agency wants her bad. I need to know why.
No, wait, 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 wait. The agency. You want me to snoop around the agency? What, you crazy?
İşte bu adam bu adam onlara kafa tutabileceğini pek sanmıyordum.
Yeah, you crazy. All right, what is it worth to you?
Ben de öyle düşünmüştüm beklersiniz.
Name your price.
Fiyatını söyle.
Huh. <clears throat> Well, <clears throat> tools.
Onlar işi yapmak için bize gerekli. Ne var ki içinde? Silahlar.
Now listen to the city. If anyone mentions the girl, you know what to do.
I'll call you.
Ne var onun içinde?
Oh.
You do that.
Hmm.
Peki tüm ekipmanları mı verdik şu an? Abi bir kere fark edildim değil mi? Bir kere fark edilme. Sivil kayıp, hedefte olmayan kayıp. Sivil öldürdüm, bir kere fark edildim. Onu da ben şey yaptım yani, dikkatim dağıldıydı. Ve evet, hiçbir şey açamadık neredeyse. Bir pazarcı olduk. Benzin bidonu buldum. Böyle bir şey halletmişim. Gogo balığı. Balık iyidir.
Waiting. For what? You still have a chance.
I would send in one of the teams, but this is a job for a stealth out of
Forty-seven.
Why did you do this?
Do not let her turn to you. Take the girl and run.
I cannot be part of this anymore.
Ha, hayır. Ha.
I promised Diana to keep you safe.
Kim arıyor?
Yes.
Terminus Hotel, room eight nine nine. So I asked my birds a question, Holmes, and the answer came back in the shape of a name. Blake Dexter. An arms industry V I P who seems to have taken a special interest in your girl. Dexter occupies the Terminus's top floor, and his thugs have the place sealed off tight. Still, a man of your skills and resources should be able to find several access points. Good luck, Holmes.
Sağ ol. Eminim buluruz. Tamam, biraz süreyi kontrol ettim ve önceki görevi fazla hızlı yapmışım. Zaten e, eğer ben buna güzel, düzgün bir yol bulamazsam ortalığı savaş alanına çevirip herkesi öldürürüm diye düşünüyordum. Onu hızlı yaptık. Bunu da belki hızlı yaparsak güzel bir bölüm süresi çıkartabilirim ben. Şöyle fazla uzun değil, fazla kısa da değil. Ben sadece bir kişi. on dokuzuncu on dokuzuncu yüzyıl binası. Evet, birden fazla giriş var gibi. Burası ne? Kanalizasyon mu? Kullanmayalım ya. Normalde kullanırdım da. Yok. Bunun, bunun üzerinden atlayıp buraya geçemez miyim? Tüh. Pekala. Buradan bir yol var mı? Eşik. Oo, bu ne? Yukarı çek. Öbür taraftayız. İyi, iyi, iyi. Burada anahtarı. Ha, bunu öldüremiyor muyum? Hayır. Beden cesedinin yanındayız. Hayır, sus. Birisi geliyor mu? Geliyor gibi durmuyor ama. Abi öldürmek istemedim. Eksi beş bin puan. Saklayabileceğimiz bir yer var. Oo.
Şşş. Şşş. Tamam, şimdi temiz durumundayız. Pekala. Daha fazla insan geliyor mu? Hayır. Daha fazla öldürmek istemiyorum. Lütfen. Lütfen durun. Tamam, bunu da bırak. Şimdi bu adamın kılığını gireceğim. Achievement açılsın diye. Daha sonra en sonunda bu herif. Bu kalemun. Ve olabildiğince fazlasını saklayacağım. Otas. Ve biraz da belki puanımızı geri alabiliriz. Bunun anahtarı. Hayır, silahlarımı değiştirmiyorum. Ha, bekle, bunun yerine bunu alabilirsin diyor. Peki bu nasıl? Aynı. Pekala. O, onlar korkmuş. Kabloları niye gösteriyor ya? Sabotaj yapabilir miyim diye bakacaktım. Yok. Tornavida. Belki bunu öldürebilirim birilerini. Hı? Tornavida eşya, hayır. Şşş, hayır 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 hayır. Görmediniz. Abi dur bir saniye. Bu kılık işe yaramıyor mu bunlarla? Tamam. Bir şeyleri sabote ettim ama. Bunu sabote et bakalım. Tüm elektriği mi kesiyoruz? Ne yapıyoruz? Bunu da sabote et. Ha tamam, eğer bunu çalıştırsaydık oradaki aşağıdaki adamlar ölecekti. Yok, artık açmamıza gerek kalmadı. Kayıt noktası. Temizlikçi kılığı. Aa, temizlikçi bence şu an pek işime yaramaz. Ama hadi sırf açmak için açalım. Kullanalım. Yeni sahte kılık. Bu kalemun. Tamam, geri değiştir çünkü bu daha etkili. Daha işe yarıyor. Hmm, yok. Önemli başka bir şey yok. Tamam, öyleyse asansöre gidelim. Bu taraftan değil.
Bir şey yok.
Hey, how's it going?
Yani. Şşt, dur, korkma, korkma. Korkma. Hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Oo, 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 oo. Ne oluyor? Hadi lan git oradan, çekil. Heh, sonunda. Oo, sadece E tuşuna bassam belki de o adam beni fark etmeyecekti zaten. Ama yine de ben güvene alayım dedim. Arkası dönükken geçtim.
Nice work, forty-seven. You sure are a resourceful son of a bitch. Ooh, you're approaching the lion's den now. Thugs you encountered are gonna have the eighth floor completely under lockdown. Now, Blake Dexter, he enjoys his privacy, and sneaking into eight ninety-nine is not gonna be an easy task.
Herhalde kadın kılığına girmem pek bir işe yaramaz.
And to make matters worse, Dexter's protected by a seriously nasty bodyguard who will not, <sighs> I repeat, not take kindly to trespassers.
Heh.
She should probably look to get off at a lower floor and look for a more subtle entry point. <laughs> But what am I saying? A pro like you, you probably got the whole thing figured out, don't you? All right, go get 'em.
Oo. Özel bir koruması var. Hanımefendi.
Sorry, sir. We've had elevator problems all day. They're being fixed as we speak.
Burada bölüme ara veriyoruz.
The stairwell's secure.
Uh-huh. Mister Dexter without our
İzlediğiniz için teşekkürler.
And no incidents, you hear me?
İyi günler, iyi oyunlar.
I want this operation to go.